Evet arkadaşlar, yeni konumuz olan noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Konumuza ismini de veren ilk ve en temel işaretimiz noktayla başlıyoruz arkadaşlar. Noktayı nerelerde kullanıyoruz? Bakın bir kere şunu zaten ilkokuldan beri bize öğrettiler değil mi? Cümleler neyle bitiyor? Noktayla bitiyor. Bakın bütün cümlelerimizin sonunda nokta var. Bunu hepimiz biliyoruz. O zaman yazdım şuraya. Cümlelerin sonuna getirilir. Yani düz cümlelerin sonuna biz nokta getiriyoruz. Onun haricinde bakın burada bir görevde kullanılmış. Hangi görevde kullanılmış? Bazı kısaltmalarda biz yine ne kullanıyormuşuz? Nokta kullanıyormuşuz. Ama bunlar özel, yani şöyle söyleyeyim, kurum, kuruluş isimleri gibi kısaltmalar olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat, yazım yanlışları konusunda da konuşmuştuk. Mesela TBMM nokta kullanmıyoruz. TDK nokta kullanmıyoruz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TCD, hem T'den sonra hem C'den sonra nokta kullanıyoruz. Bir de Türkçenin kısaltması olan büyük T'den sonra nokta kullanıyoruz. Onun haricinde başka nerelerde kullanılıyormuş? Bakın gelen ikinci dalgayla salgın daha da büyüdü derken burada bir noktamız var. Incı inci, şöyle yazalım. Incı inci sıra sayı yapmaya yarayan bir yapım ekimiz var bizim. İsimden isim yapım ekimiz. Bu ekin yerine kullanılıyormuş. Ekinin yerine kullanılır dedik. Incı inci anlamı verdiğinde sıra sayılarda yine nokta kullanıyormuşuz. Onun haricinde bakın tarihlerin yazımında ay ve günü ayırmak için kullanıyormuşuz. Tarihlerin yazımında ay ve günleri birbirinden ayırt etmek için kullanıyormuşuz. Burada şu ayrıntıyı verelim, yine eğik çizgide de bunu söyleyeceğiz. İstersek tarihleri eğik çizgi kullanarak da yazabiliriz arkadaşlar. Bakın şu da doğru bir yazımdır. Ha, yanlış olan nedir? Sayı yerine, rakam yerine eğer sözcük kullanırsa, yazı kullanırsa, harf kullanırsa, örneğin 27 Nisan 2025 derse arkadaşlar, bakın böyle bir yazımda nokta kullanırsa da yanlıştır. Kısa çizgi kullanırsa da yanlıştır. Buna çok dikkat ediyoruz. Onun haricinde saatler, bakın saatler gösterilirken, saatler yazılırken saat ve dakika arasında biz yine ne kullanıyormuşuz? Nokta kullanıyormuşuz. Aman buraya dikkat edelim. Yazıyorum, saatlerin yazımında Dakika ve saat arasında kullanıyormuşuz. Buraya çok dikkat edin. Bakın iki nokta kullanılmaz. Buraya dikkat. Şimdi diyeceksiniz ki ister istemez, hocam dijital saatim var benim. Önümde bilgisayar var. Sizi izlerken baktım saate iki nokta. Ne bileyim termometrelerde iki nokta. Yani her yerde iki nokta. Burada niye tek nokta dediniz siz? Niye nokta dediniz? İki nokta değil de nokta. Arkadaşlar biliyorsunuz ki evrensel dil, yani dünya dili İngilizce. Ve o teknolojik aletler de bu dil baz alınarak hazırlanıyor. Dolayısıyla İngilizce'de iki nokta kullanıldığı için saatle dakikayı göstermede göreceğiniz bütün dijital saatlerde iki nokta göreceksiniz. Ama Türkiye Türkçesinin kuralı bize diyor ki sen saat ve dakika arasında nokta kullanacaksın diyor. İki nokta değil. Buna çok dikkat edin. Yemeyelim burayı. Ne demiş? 49 milyon 750 bin 812 vatandaş oy kullandı demiş. Arkadaşlar çoktan, yani 4 sıfırlıdan daha fazla basamaklı, yani 4 ve daha basamaklı sayılarda her 3 sayıda bir biz ne kullanıyoruz? Nokta kullanıyoruz. Şöyle yazalım. Çok basamaklı sayılarda, çok basamaklı sayılarda işte milyon, milyar ve katlarını göstermek için her 3 gruplamada bir nokta kullanıyormuşuz. Ha, onun dışında noktayı kullanıyor muyuz? Evet, ama bizim için en elzem olanlar bunlar. Mesela nerede kullanıyoruz? Matematikte çarpma işlemi olarak kullanıyoruz, değil mi? Ya da internet sitelerinde, web adreslerinde işte www nokta işte bilmem ne bilmem ne nokta com şeklinde yine kullanıyoruz. Onun haricinde kaynakçalarda, değil mi? Kitapların arkasında genelde kaynakçalar olur. O bilginin nereden alındığını gösteren. Yine künye kaynakça yazımında da en sonda kullanıyoruz ama. Ne bileyim buraya işte ismi soy ismi yazıyoruz, virgül. Buraya eserin adını yazıyoruz, virgül. Buraya basıldığı yeri virgül. Buraya işte hangi şehirde olduğu virgül. En sonuna bilgi yazıyoruz, nokta koyuyoruz. Yine bu şekilde kaynakça yazımında da nokta kullanıyoruz dedik arkadaşlar. Noktanın kullanıldığı yerlerde çok büyük sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunda problem yaşamazsınız. Bizim en belalı, en bilmemiz gereken, en öğrenmemiz gereken diyeyim. Noktalama işaretine geçiyorum şimdi. Virgül. Tahtayı temizliyorum ve virgülle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli, yani benim gözümde böyle ki ÖSYM'nin de gözünde böyle, en önemli noktalama işaretimiz virgül değil. Bak zaten o kadar önemli ki adını bile ne güzel seçmişler. Virgül, virgül, gül demişler. Şimdi güldürüyor mu her zaman, güldürmüyor. Orası ayrı. Arkadaşlar virgülü ÖSYM Özellikle son 5 sınavdır, 6 sınavdır virgülün direkt görevlerinden soru soruyor. Bakın noktalama işareti konusu zaten her sınavda karşımıza gelir. MSÜ'ye girseniz de karşınıza gelir, AGS'ye girseniz de karşınıza gelir, TYT'ye girseniz de karşınıza gelir. Her yerde mutlaka noktalama işareti sorusu her sınavda sorulur. Lakin ösym son zamanlarda şunu yapmaya başladı. Bir tane fix sorumuz var. Nedir? İşte boşluklar verir cümleler arasında. Der ki işte boşluklara uygun hangi noktalama işaretleri getirilmelidir der. Altta verir işte virgül, nokta, iki nokta, soru işareti, üç nokta gibi. Ama bundan hariç son 5-6 senedir ösym şunu sormaya gayret ediyor. Virgülün görevleri. Mesela bir cümle veriyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor virgül yukarıdaki işleviyle kullanılmıştır diyor. Ya da bir açıklama metni veriyor. Virgülün görevlerini sayıyor bize. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu görevler dışında bir görevde kullanılmıştır diyor. Yani ya da başka bir şey veriyor. Virgüllü cümleler veriyor. Diyor ki hangisinde virgülün kullanımı yanlıştır diyor. Yani virgülün görevlerini özellikle bilmemiz gerekiyor. Ben de bu yüzden konuyu, noktayı da öyle yaptım. Bundan sonrakileri de öyle yapmaya çalışacağım. Önce örneklerini vereceğim. Örneklerde işlevsel olarak görmenizi sağlayacağım. Daha sonra açıklamasını buraya yazacağım. Siz de benimle birlikte yazarsanız faydanızadır diye düşünüyorum. Şimdi buraya 4 tane cümle yazdım. İlk 4 işlevini konuşacağız virgülün. Burası ekstra önemli. Yani virgülün bütün görevleri önemli ama burada şu an konuşacağımız görevleri ekstra önemli. Sebebi şu: en çok sorulan görevler olması bir. İkincisi burada şu an konuşacağımız görevler aynı zamanda noktalı virgülün de görevleri. Bakın virgülle noktalı virgül hemen hemen aynı şeyi yaparlar. Sadece aralarında ufak bir fark vardır. Onu konuşacağız. O yüzden burada konuşacağım maddeleri iyi öğrenmeniz gerekiyor ki noktalı virgülle virgül ayırt edebilirsiniz. Artı noktalı virgülle de iki noktayı nasıl karıştırmayacağınızı öğreneceksiniz bu şekilde. Şimdi bakalım cümlelere. Diyor ki geniş göller, yüksek dağlar, derin vadiler sarıyordu köyün etrafını diyor. Bakın bir virgül burada var, bir virgül burada var. Şimdi görevine dikkat edin. Bak köyün etrafını saranlar ne? Geniş göller. Ne? Yüksek dağlar. Ne? Derin vadiler. Bak üçü de ne sorusuna cevap verdi. Üçü de aynı ekleri aldı. Ve dikkat edersen üçü de bir sıfat tamlaması. Nasıl göl? Geniş. Nasıl dağ? Yüksek. Nasıl vadi? Derin. Artı üçü de özne. Bak bu kadar benzerlik şaka mı? Değil. Arkadaşlar demek ki virgülün en asli görevi, bak birinci görevi. O yüzden bire bunu yazdık. Burası çok önemli. İlk görevi, bu niye sürekli ilk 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 diye vurguladığımı noktalı virgülü anlatırken hatırlatacağım size. Virgülün en asli görevi, kesinlikle ondan başkasının yapamayacağı bir görev gibi düşünün bunu. Eş görevli sözcük, benle birlikte yazın siz de. Eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını sıralamaktır. Sözcük gruplarını Sıralar dedik. Virgülün bir işlevi bu. Virgülün işlevi sıralama. Ama neyi sıralıyor? Bakın, eş görevli sözcükleri ya da sözcük gruplarını. Sözcük grubu deyince aklınıza tamlamalar vesaire gelsin. İkinci görevi, ikinci önemli görevi, al buna da iki yıldız atayım. İkinci önemli görevi ise bakın, seni sordum yıldızlara, seni sordum yalnızlara demiş Zeki Müren. Ne kadar güzel demiş. Bakın burada bir virgül var. Peki hocam burada da virgül sıralamıyor mu? Evet, virgül burada da sıralıyor ama sıraladığı şeyler farklılık gösteriyor arkadaşlar. Bakın, kurallı bir cümle yapın isterseniz. Seni yıldızlara sordum, seni yalnızlara sordum. Bak, iki tane yüklemi sıralamış. Yani iki tane cümleyi sıralamış. O zaman virgülün bir görevi de bu. Sıralı cümlelerin arasına konur diyeceğiz. Sıralı cümlelerin arasına konur. Yani ben cümle sıralama işini de neyle yapıyormuşum? Virgülle yapıyormuşum. Bakın bununla bunu karıştırmamak için yüklemlere odaklanın. Eğer o virgülün sağında solunda bize cümleyi verdi ya da bir cümleyi değerlendirmemiz gerekiyor. Orada virgülün görevini göreceğiz. Şuna bakın, virgülün sağında solunda yüklem var mı? Yani sağında solunda yüklem varsa, iki yüklem varsa en az bu demek oluyor ki cümleleri sıralamış, sıralı cümlelerin arasına konmuş dersiniz. Şimdi buraya bakalım. Şiir. Bak zaten duraksıyorum orada. Şiir, düşünceyi duygu haline getirinceye dek yoğurma sanatıdır. Ne güzel bir tanım. Burada şiir kelimesine odaklanın arkadaşlar. Duygu haline getirinceye dek yoğurma sanatı olan ne? Şiir. Bakın bu özne değil mi? Bu cümlenin öznesi değil mi? Evet. O zaman virgülün bir görevi de bu. Bu tanıma ben çok katılmam ama soruda verirse size tanım böyle verecek. O yüzden ben de böyle vereceğim. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılır. Yani kime göre uzak, kime göre değil. Ben bu maddeyi şöyle bilmenizi istiyorum. O daha çok işimize yarar. Özneyi belirtmek için kullanılır. Yani özneden sonra virgül kullanabiliriz. İlla yani şu olabiliyor şimdi. Adama soruyu soruyorsun. Veriyor mesela özneden sonra bir parantez açıyor. Diyor ki buraya işte hangi noktalama işareti gelir? Ya da buraya noktalama işareti hangisine noktalama işareti getirilemez diye soruyor. Öğrenci ister istemez şu tanıma uyup şunu yapıyor. Diyor ki demişlerdi ki diyor uzun cümlelerde yani yükleme uzak olan özneyi vurgulamak için kullanılır diyor. Bir bakıyor cümleye öğrenci. Ama diyor bu cümle diyor uzun bir cümle değil ki. Yükleme uzak değil ki diyor. O zaman ben buraya virgül koymam diyor. Böyle olunca da yanılıyor. Yani o yüzden siz bunu yüklemden uzak düşmüş falan filan hikaye. Ben şimdi bir de şey mi metreyle mi gireyim sınava? Yani cümlelerin arasını mı ölçeyim? Hangisi uzak hangisi yakın diye. Yok kardeşim. Bana de ki özneyi belirtmek için kullanılır. Mis bak özneden sonra demek ki ben virgül koyabiliyorum. Bu şekilde öğrenirseniz işiniz daha rahat olur. Demek ki üçüncü bir göreve al buna da bir yıldız atayım. Üçüncü önemli görev de yıldıza benzemedi ama.
Üçüncü önemli görevi de özneyi belirtmekmiş arkadaşlar. Özneyi belirtirken de biz virgül kullanıyormuşuz dedik. Ve dördüncü madde diyor ki bakın o gece yaşadıklarını anlatırken çok heyecanlandı diyor. Ha, bir de şöyle okuyayım bakayım bunu. Hop. O gece yaşadıklarını anlatırken çok heyecanlandı. Bak anlam değişiyor sanki. Yani burada nerede benim siyah kalemim? Bak o dediğimde bu bir kişi zamiri, insan yani o diyorsun. Gece yaşadıklarını anlatırken çok heyecanlandı. Gece bir şeyler yaşamış, onu anlatırken heyecanlanmış. Virgülü kaldırdığımda ne oluyor? Bakın o gece yaşadıklarını, yani özellikle geceyi belirtiyor. O gece diyor, geceyi işaret ediyor. He diyorum o zaman. Demek ki virgülün bir görevi de bu. Virgül ne yapıyormuş? Bir sözcüğün anlam ya da görev bakımından kendinden sonraki cümleyle, cümle demeyeyim, sonraki sözcükle bağlantısı olmadığını göstermek için de kullanılıyormuş dediğim için kullanılır. Daha kısa ifade edecek olursam şunu söyleyebilirim. Belki ekran başında siz de bunu söylediniz. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılıyor. Mesela ihtiyar virgül adama saldırdı diyor. Yani ihtiyar birisi oradaki bir adama saldırmış. Virgülü kaldır. İhtiyar adama saldırdı. Yani birisi ihtiyar bir adama saldırmış. Bak hem anlam değişiyor hem görev değişiyor. Bunu bize şu şekilde de sorabilirler. Bakın soru tipini yazayım şuraya. Der ki şöyle ok çekip yazayım. Mavi kalemi alayım. Bakın şöyle. Der ki hangisinde virgül kaldırılırsa sözcüğün türü değişir ya da değişmez gibi bir soru sorabilir arkadaşlar. Bakın böyle bir soru görürseniz aklınıza bu madde gelsin. Biraz önce söylediğim örneği yazayım buraya da kısa bir örnek olsun. İhtiyar virgül adama saldırdı. Bakın şimdi burada adama saldıran kim? İhtiyar. Bak hem özne oldu hem de kim sorusuna cevap verdi. Normalde bu ihtiyar adammış. Adamı düşürmüş. İhtiyarı sıfatı tek başına kullanmış. Niteleme sıfatında bunu yaptığınızda biz buna adlaşmış sıfat, daha da kısaca isim diyoruz. Bakın burada isim. Şimdi virgülü kaldırdığında bakın ne oluyor?
Birisi, o zaman ne oldu? Bak öznem, hatta kalemin rengini değişeyim daha iyi anlayın. Virgülü kaldırdığımda bakın öznem birisi oldu, o oldu. Gizli özne o oldu. Kime saldırdı? İhtiyar adama saldırdı. Bak burası dolaylı tümleç oldu. Ve nasıl adam? İhtiyar adam. Hop, benim biraz önce isim dediğim sözcük şimdi ne oldu? Sıfat oldu. Alın size bak, virgülü kaldırdığımda tür nasıl da değişti. Olay bu arkadaşlar. Bu gibi görevlerde kullanılıyor. Bu görevler özellikle önemli. Yine söylüyorum önemini. Noktalı virgülde de biz bu görevleri bir atıfta bulunacağız. Bir konuşacağız. Çünkü noktalı virgülle paralellik gösteriyor bu görevler. Şimdi biraz daha kenara çekileyim. Yazmayanlar yazsın. Ekran görüntüsü almak isteyenler alsın. Şimdi ben burayı sileceğim ve virgülün diğer görevleriyle yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi virgülün görevlerini tamamlayacağız. Daha sonra virgül nerelere gelmez bunu da konuşacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakın ne demiş Ahmet Haşim? Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam demiş. Arkadaşlar anlamı güçlendirmek için yapılan söz, hatta şöyle diyelim, tekrarlanan sözlerin arasına konur. Tekrarlanan sözlerin arasına. Bakın şunu yapmayın. Özellikle görev sorularında bunu yaparsanız sıkıntıya düşebiliriz. Hocam bu hani önce ilkten konuşmuştuk ya, eş görevli sözcüklerin arasına konuyordu. Bu da ondan değil mi derseniz soruda sıkıntıya düşebiliriz arkadaşlar. O ayrı, bu ayrı. Bakın burada aynı sözcükler tekrar ediyor. Aynı sözcükleri tekrarlıyor. Maksat burada anlamı güçlendirmek. Ama diğerinde yani cümlenin akışı gereği, cümlenin dizimi gereği ek diyorum, özür diliyorum. Eş görevli sözcükleri sıralıyor. Her ne kadar aynı gibi görev gibi görünse de biz bunları farklı alacağız. Çünkü soruda da bize hangisinde bu görevde şunu verse mesela, dese ki işte yukarıda virgülün görevi hangisidir dese, alttan gidip eş görevli sözcükleri sıralamayı işaretlediğinizde yanlış çıkacaktır cevap. Buna dikkat. Onun haricinde bakın, evet, bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Şöyle diyelim arkadaşlar. Kendisinden sonra gelen cümleye işte kabul, red, işte teşvik anlamları ile şuraya yazayım, bağlı kelimelerden sonra kullanılır. Kelimelerden sonra. Mesela hayır, mesela evet, mesela haydi, mesela olur, mesela hay hay, peki, tamam gibi kelimelerden sonra eğer cümle geliyorsa, yani kendinden sonraki cümleye bağlı olarak bu sözcükleri kullanıyorsanız bu sözcüklerden sonra virgül geliyor. Kızlar özellikle trip atarken bak işinize yarar. Tamam deyip nokta koyup bırakmayın. Tamam deyin, virgül koyun, açıklamasını yapın. Bize biraz acıyın. Kurban olayım. Devam edelim.
İstanbul'u yani Yeditepe'li şehri çok seviyordu. Bakın arkadaşlar burada bir ara söz var. Yeditepe'li şehri diye ara söz kullanmış. İstanbul'u açıklamış, nesneyi açıklamış. O zaman diyoruz ki ara söz ve ara cümleleri göstermek için kullanılır. Göstermek için kullanıyormuşuz. Ara cümle de olabilir orası. Mesela der ki bence Yahya Kemal işte kim ne derse desin en iyi şairdir diyebilir. Bu şekilde iç ses ara cümleleri de biz kısa çizgilerle bak Allah söyletti, onu söyleyecektim zaten. Virgülle gösteriyoruz ama kısa çizgiyle de gösterebiliyoruz. Virgülün böyle de bir sıkıntısı var. Yani kendi görevlerinin haricinde başka noktalama işaretlerinin görevlerini de yapıyor. Bu da zaten demiştik en başta her zaman güldürmüyor diye. Adı gül ama her zaman güldürmüyor işte. Başka noktalama işaretlerinin yerine de kullanılabiliyor. Bu onlardan bir tanesi. Ara söz veya ara cümleler kısa çizgilerle de gösterilebilir arkadaşlar. Ruhumu yıllar yılı çarmıha germişim dedi. Bak şuradaki demek fiili bize tüyo verecek her zaman. Dedi, diyor, demiş, diyerek, deyip, diye gibi kelimeler görürseniz bu doğrudan anlatımdır. Bunu şöyle ifade edelim. Tırnak içine alınmayan alıntı ifadeleri göstermek için kullanıyormuşuz arkadaşlar. Göstermek için. O zaman bak not maddede de söyledik. Demek ki ben böyle bir cümleyi tırnak işaretiyle de gösterebiliyormuşum. Bakın virgül burada yine başka bir noktalama işaretinin yerine kullanılmış. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Bakın bu bir hitaptır, seslenmedir. O zaman virgül seslenme işte sözcüklerinden sonra da kullanılabiliyormuş. Den sonra bu da yine aslında ünlemin görevidir. Seslenmelerden, hitaplardan sonra ünlem de kullanabilirsiniz. Ama o zaman şunu yapmak durumundasınız. Buraya ünlem koyacaksanız yurduba'nın y'sini büyük başlamanız gerekiyor. Ama birden fazla ünlem varsa şunu yapabiliyorsunuz. Buraya virgül, en sona ünlem şeklinde bunu yazabiliyorsunuz dedik. Bahçenin kapısını açtı Sermet Bey'e. Bakın bir şey söylüyor. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Şurada zaten hemen hop şu görevde kullanılmış. Bakın bir de şurada virgülümüz var. Burada iki noktanın yerine kullanılmış. Şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki özellikle edebi eserlerde konuşma çizgisinden önce kullanılır. Şurada konuşma çizgimiz oluyor. Uzun çizgi. Bakın iki noktanın yerine de yine kullanılabiliyormuş kendi görevi dışında. Son olarak seçime %83,9 katılım sağlandı diyor. Arkadaşlar kesirli ifadelerde de yine ne kullanıyormuşuz? Virgül kullanıyormuşuz. Burada nokta kullanmayacağız. Buna dikkat edin. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki videoya geçeceğim. O videoda virgülün kullanılmadığı yerleri konuşacağız ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle çekileyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız alsın.